Hoş geldin. Ben Mehmet Üzüm. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde ekran kaydı alabileceğiniz bir uygulamadan bahsedeceğim. Hemen sol tarafta görmüş olduğunuz Movavi Screen Recorder. Uygulamanın kullanımı çok kolay, arayüzü oldukça basit. Böylece pek çok kişi için faydalı bir uygulama olacağını düşünüyorum. Uygulamayı tanımaya geçeceğiz fakat öncesinde şöyle başlayalım. Umarım ki keyifleri iyidir, umarım ki her şey yolundadır. Her zaman olduğu gibi sizlere kaliteli ve faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Destek olmak adına videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın diyelim ve uygulamayı tanımaya da geçelim. Şimdi uygulama Movavi Screen Recorder on bir şeklinde zaten masa üstünde görüyorsunuz. Uygulamayı bir açalım. Şu şekilde çalışıyor. Şimdi açtığımız zaman hemen sağ tarafta belli başlı görselleri görüyorsunuz. Üst tarafta ekran görüntüsü almamızı sağlıyor. Yani fotoğraf olacak şekilde. Alt tarafta ise bizim ekran kaydını başlatacağımız ve ayarlamaları yapacağımız bölüm mevcut. Şimdi buradaki ayarlara daha sonra gireceğim. Önce şu bölümde göstermek istediğim şeyler var. Buna bastığımız zaman dikkat edin, ekranda şöyle bir şey çıktı. Bu da tam olarak şu anlama geliyor. Biz ekranda nerenin görüntüsünü almak istiyoruz? Yani nerenin kaydını alacağız. Örneğin sadece şu bölümü göstermek istiyorsanız şu şekilde işaretleyebilirsiniz. Ya da buradan daha büyük bir şekilde yapmak istiyorsanız mesela şu şekilde kocaman olacak şekilde de ayarlayabilirsiniz. Yani sahnenize göre nerenin kaydedileceğini belirliyorsunuz. Eğer ki bunun yerine ekranın tamamının ben görüntüsünü kaydetmek istiyorum diyorsanız bu durumda yapmanız gereken oldukça basit. Space'e bastığınız zaman full çerçeve olacak şekilde kayıt işlemini ayarlayabiliyorsunuz. Böylece tam ekran yaptık. Hemen sol üst köşede zaten çözünürlüğü genel olarak görebiliyoruz. Yükseklik ve genişlik değerlerini. Şimdi Movavi Screen Recorder'ı diğerlerine göre, yani ekran kaydedicisini ayıran bir şey var. Benim de oldukça sevdiğim. Böylece bu uygulamanın kimi noktalarda ben oldukça pratik olmasının dışında avantajları olduğunu da düşünüyorum. Bu da nedir? Şimdi parça parça ilerleyelim. Sağ tarafta tüm tuş vuruşları ve sadece klavye kısa yollarını görüyorsunuz. Bu da ne demek? Eğer ki bir oyun oynuyorsanız, eğer ki bir uygulamayı gösteriyorsanız bunu başlattığınız zaman ekran kaydı içerisinde hangi tuşlara bastığınızda gösterecektir. Böylece daha güzel videolara da ulaşmış olacaksınız. Hemen alt tarafta ise dikkat edin, burada imleç vurgusu mevcut. Yani bizim bu imlecimizi daha, e, örneğin bir Photoshop görüntüsü alıyorsunuz ya da diyelim ki Minecraft oynuyorsunuz. Sadece örnek verdim, sarı bir sahne var. Bu durumda mouse kaybolabilir. Daha dikkatli bir şekilde imleci göstermek istiyorsanız imlecin rengini kişiselleştirerek buraya girebilirsiniz. Böylece ekranda daha rahat bir şekilde gözükecektir. Hemen alt tarafta ise imleç vuruşlarını gösteriyor. Yani mouse ile tıkladığınız zaman bu da ekranda gözüküyor.
Alt tarafta ise kaydı başlat seçeneği var. Kısa yolları F on kaydı başlat, F dokuz stop, F sekiz de yanlış hatırlamıyorsam, e, durdurma tuşuydu. Şimdi burada ses bağlantısını görüyoruz. İsterseniz hem dışarıdaki mikrofon sesini alabilirsiniz hem de ekran içerisindeki sesleri de kayıt altına alabilirsiniz. Yani bir oyun oynuyorsanız ya da bir videodan mesela izliyorsanız içerisinde onların sesini de senkronize bir şekilde alacaktır. Bu da oldukça güzel. Burada ise ses girişleri mevcut. Yani örneğin bir mikrofonunuz varsa mikrofonunuz burada gözükecektir. Webcam ile beraber de ekran kaydı alabilirsiniz. Şu an bende bağlı bir webcam olmadığı için burada kapalı bir şekilde gözüküyor. Sizin kameranız varsa burada göreceksiniz. Böylece ekran kaydı aldığınız sırada hem bir webcam görüntüsü hem ses cihazlarından hangisini kaydedeceksiniz. Örneğin diyelim ki harici bir mikrofon bağladınız. Bu da burada gözükecektir. Ve genel olarak başlata bastığımız zaman ve böylece ekran kaydını başlattık. Burada istersek bir ekran görüntüsü almak için bölümümüz mevcut, duraklat mevcut ve durdur var. Örneğin ani bir şey olduğu zaman burada durdura basarak videoya ara verebilirsiniz. Ardından devam edecektir. Burada ise videomuzu sonlandırma seçeneği mevcut. Şimdi videoyu bir örnek olması açısından sonlandırayım. Dikkat edin, karşımıza şöyle bir sayfa çıktı. İşte bence uygulamanın güzel yanlarından birisi bu. Doğrudan görüntüyü alıp kaydetmiyor. Burada kendi içerisine atıyor ve buradan biz sonradan da üzerinde işlemler yapabiliyoruz. Bunlar nedir? Bakın buradan çözünürlüğünü tamamen değiştirebiliriz. Ekranımıza örneğin bin seksen p şu an ben bu görüntüyü kaydetmiştim ama bunu dört K olacak şekilde yükseltebilirim. Bu oldukça güzel. Böylece daha kaliteli videoya ulaşmış olacağız ya da düşürebiliriz. Yani bu tamamen bize kalmış. Burada bence ekran kayıt uygulamalarındaki en önemli ama en önemli olan şey kare hızı. Bu, bunu pek çok kişi atlıyor. Eğer ki birden fazla kameranız varsa, farklı kaynaktan görüntü alıyorsanız kare hızları birbirleriyle uyuşmuyorsa senkronize problemi yaşayabilirsiniz. İşte bu tarz problemler yaşamamak için oldukça işinize yarayacaktır. Ya da bir oyunu kaydediyorsanız da burada yüz yirmi F P S gibi bir değeri seçerek de çok daha akıcı bir görüntü alabilirsiniz. Bu oldukça güzel. Buradan kare hızını, işte örnek herzi belirleyebiliyorsunuz. Ses kanallarının nasıl olacağını, işte beş artı bir mi yedi artı bir mi bunları belirliyorsunuz. Ardından kaydet dediğiniz zaman bu ayarlarınızı da videoyu kaydedeceksiniz. Şöyle bir güzel yanı da var uygulamanın. Hemen alt tarafta dikkat edin. Super Speed seçeneği mevcut. Şu anda bu bende kapalı. Çünkü kendim bunu bilerek kapattım. Eğer ki hızlı bir şekilde işlemlerinizi yapmak istiyorsanız Super Speed'i kullanabilirsiniz. Böylece çok daha hızlı bir şekilde ekran kaydı alacaktır bekleme süresinde. Fakat size tavsiyem biraz daha bekleyin. Fakat video kalitesi daha yüksek olsun. Bunun için şu kaliteyi yüksek yapmakta fayda var. Burada projemize hangi ismi vereceğimiz, nereye kaydedeceğimiz ve formatın ne olacağını belirleyebiliyoruz. Ve ardından kaydet dediğimiz zaman İstediğimiz alana kaydetme işlemini yaptık. Bu kadar basit. Görmüş olduğunuz gibi uygulama bu kadar basit ve oldukça hızlı bir şekilde de ekran kaydını almış olduk. Elbette ki kaydettiğiniz videonun uzunluğuna göre bu süre uzayabilir. Ama sevdiğim şöyle bir yanı da var. Burada dikkat edin, daha önceden ekran kaydı aldığınız görüntüleri de görebiliyorsunuz. Böylece bir işiniz çıktı diyelim. Mesela daha önceden ben şöyle bir on sekiz dakikalık bir ekran kaydı almışım. Siz bunu daha sonradan tekrar dışarıya aktarabilirsiniz. Böylece elinizdeki ekran kayıtları da kaybolmayacaktır. Şimdi uygulamanın şöyle bir güzelliği de var. Biz videolarımızı küçük çaplı düzeltmeler yapabiliyoruz. Kırpmalar yapabiliyoruz. Örneğin videonuzun ilk üç saniyesinde diyelim ki bir sessiz bir bölüm var. Bunu istemiyorsunuz. O bölümü silmek istiyorsunuz. Fakat bunu daha sonradan montaj programıyla uğraşmak istemiyorsunuz. Bu durumda hemen şuradan kırpılacak alanı seçiyorsunuz ve kaldır dediğiniz zaman dikkat edin, videomuzu kaldırmış olduk o aralığı. Şu an seçiyorum. Bakın videom yirmi saniye düştü. Ya da mesela son beş saniyesi diyelim ki kaydetmek istemiyorsunuz. Bunu kaldırın. Gördüğünüz gibi videomuzun süresini kısaltmış olduk. Sadece başlangıç ve sonda değil, ortalarda da benzer işlemi yapabilirsiniz. Mesela sadece şu arayı kaldırabilirsiniz. Ya da buranın sadece ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Bunun gibi bize çok güzel seçenekler sunuyor. Ardından farklı kaydet diyerek buradan kaydet seçiyorsunuz. İşlemlerimiz bitiyor. Şimdi size genel olarak ayarlarını da göstermek istiyorum. Şu anda kaydetme diyeceğim. Ayarlara giriş yapacak olursak program Türkçe, kullanımı oldukça kolay. Buradan dosyaları nereye kaydedeceğini seçiyoruz. Buradan kısa yolları kendimiz değiştirebiliriz. İşte başlangıç, durdur gibi seçenekleri. Video tarafında dikkat edin. Burada süper speed seçeneği var. Yani çok hızlı bir şekilde render almadan bahsetmiştim. Webcam ayarlarını burada yapabilirsiniz. Dediğim gibi bende webcam yok. Efektler kısmı ise mouse ile alakalı söylediğim bölüm. Buradan fare imlecinizi vurgulayacak şekilde rengini de değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi işte boyutunu ayarlayabilirsiniz. Bunun gibi ya da fare tıklama sesini de ayarlayabilirsiniz. İşlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Bugün sizlerle Movavi ekran kaydediciyi inceleyelim istedim. Uygulamanın videonun açıklama kısmında link göreceksiniz. yedi gün ücretsiz deneme sürümü var. Girip bir denemenizi tavsiye ederim. Abonelerime özel olarak da yüzde yirmilik bir indirim var. Yine bu indirimden yararlanmak için videonun açıklama kısmına bakabilirsiniz. Pek çok kişi için yararlı olacağını düşünüyorum bu uygulamanın. Ben de oldukça beğendim. Girip yüklemenizi tavsiye ederim. Böylece bugün sizlerle Movavi'nin ekran kaydedici uygulamasını tanımış olduk. Bu noktada eğer ki kendinizi fotoğraf, video alanlarında geliştirmek istiyorsanız videonun açıklama kısmında çeşitli eğitim setlerimin linklerini de göreceksiniz. Bakmanızı da tavsiye ederim. Öyleyse umarım ki keyifleri iyidir. Umarım ki her şey yolundadır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.